Otelste.com.
Günaydın arkadaşlar. Sabah suyuna çıktık. Yanımda Emre ve Mali. Nasibimizi arayacağız. Biraz sırtı çekeceğiz. Yazılı orkinos yakalamaya çalışacağız yemlik. Biraz tral yakalayacağız. Birazcık yapacağız. Biraz canlı yem indireceğiz. Bize rast gelsin. Arkadaşlar meraya geldik. Şöyle bir tane circle iğnem var. Melek gözünün altında. Bakın iki tarafta da fırdöndü var. Üstte fırdöndülü clips. Alttaki fırdöndüyü split halkayla bağladım. Bugün bayağı bir tral yakaladık. Çaparı ile hem de iri boy traller bulduk. Yani çok ilginç bir şekilde. Yani normalde kuzu bunlara hayır diyemez. Aşağıda şu an inanılmaz bir kuzu sürüsü var. Bismillahirrahmanirrahim. Yani indirir indirmez alacağımı düşünüyorum ama buranın balığı biraz nazlı. Bizi şaşırtabiliyor da. İndiriyorum dibe. Livar pompasını açalım abi.
Aşağısı fena. Aşağısı fena. Dipteler.
Aşağısı fena yıkılıyor. Yıkılıyor. Ekranı göster abi.
Orayı da çek.
Bruno ekranımızda çok büyük kuzu sürüleri var şu an aşağıda. Kimse yok merada. Tek başımızayız. Aslında bu kadar uzak meraya gelmeyecektik ama bu güzel tralleri yakalayınca dayanamadık. Dedik bunların hakkını verelim.
Yemin geliyor Savaş. Az kaldı.
Evet, görüyorum.
Özür diliyorum. Sözünü böldüm.
Yemim aşağı iniyor. Ama dediğim gibi buranın balığı çok nazlı. Ben bu yeme çok güveniyorum ama yani son zamanlarda buranın balığı pek yemiyor, onu söyleyebilirim. Ne oldu lan?
Bir şeyler geldi.
Havada mı aldı?
Bir şeyler gelmiş yanına.
Yok, geldi değil mi şu an yanına, dur. Daha tam indirmedim. Evet, bindi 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 bindi. Yok, bu balık, bu balık. Balığın panikte, her an binebilir. Bilerek tam indirmiyorum ilk önce. Çünkü balığın alttan görüp çıkıp yukarıdan almasını istiyorum.
Bir şey hamle yaptı bak şu anda sana. Aynen.
Evet, aldı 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 aldı.
O bir sürü balıklar var.
Oba!
İşte bu be.
İşte bu.
İşte bu be. <laughs> Helal.
Bu kadar basit. Yeter. İnanılmaz bir balık yalnız. Ah, şu alt sırtımdan ortaya alsana.
Hadi bakalım. Hemen alıyorum.
Of. Of, çok büyük balığa benziyor. Göz göre göre geldi. Direkt aşağı indi. İnşallah kaya yoktur aşağıda ama var. Çok büyük bir balık. Böyle 2-3 kilo bir balık değil. Ben size söyleyeyim. Artık dövüşme sırası bize geçti mi? Bakacağız. Bayağı büyük bir balık. Ah. Ah. Nasıl indirdik ama göz göre göre.
Çok iyiydi ya.
Yutmasını iyi bekledim. Güzel oturtturdum yanağının kenarına. Tam yanağının kenarında görürsünüz.
Bayağı büyük balık. Ama teknenin şeyine döndü. Öbür tarafına döndü. Buradan böyle dönmem gerekecek. Burada dövüşeyim. Oh. Güzel mi ışık?
Bir tane daha alalım. Oltasını boşaltalım.
Ah. Çok büyük. Ben söyleyeyim en az 13-14 kiloluk bir balık gibime geliyor.
Hadi bakalım.
Ama normalde burada bu kadar kalabalık yazdığı zaman öyle büyük balıklar olmuyor. Ama araya karışmış olabilir. Gerçi 6-7 kiloluk balıklar da çok sert dövüşüyor. Öyle de bir şey var yani. Sırayla dövüşeceğiz. Şimdi kim indirecek birazdan?
Emre.
Uzun süredir iri kuzu almayan.
Bakarız. Aynen aynen ya. Of of.
Diyor ki abi ben küçük değilim abi diyor. 6-7 dedim diye kızdı. Aa! Tatlı tatlı. Sakin sakin. İyi ki iğneyi büyütmüşüm. Aşağıda hala balık var, görüyor musun? Bir sürü.
Of. Bu yazıyor mu bakalım? Yok.
Oo, kolum ağrıttı lan. Ben söyleyeyim bu. En az 15 kilo bu balık. En az.
Hadi bakalım.
Bir rekorumuz geliyor olabilir. Hadi bismillah. Of, çok büyük balık ya.
Sen LRF takımıyla girersen öyle olur tabii.
Neler Efe. Son anda 14 bine çıktım. Normalde 10 bine takmıştım ben bunu. Baktım sen lideri güzel bağladın. Son anda 14 bine çıktım. Kaç dakika oldu? Biz dövüşmeye başlayalı 4,5 dakika falan oldu ve balık aşağıda. Bu da demek oluyor ki bu balık en az 15 kilo. 12-13 dakikayı geçerse diyeceğim ki 20 kilo. Ama 20 kilo olmayabilir.
Kilosu çok önemli mi? Değil. Ama artık bir 20 kiloyu geçelim ya, değil mi?
Kaç şu anda sende?
20?
Düz 20 mi hala?
Düz 20. Aynen.
Aa.
Senle tuttuğumuz 18 kiloyu 2 yıl mı geçemedik?
Evet. Oğuz geldi bozdu onu işte.
Yok, 1,5 yıl. Mı 2, 1,5 yıl geçemedik.
2 yıl oldu ya. Eski teknenin hala sendeykenki rekoru. Öyle bitti o tekne.
Aa evet tam 2 yıl. Senle Ocak'ta tutmuştuk.
O Aralık'ta.
Aralık'ta mı? Tamam, 20 kiloyu da Aralık'ta tuttum.
29.
Aynen, tam 2 yıl o 18 kiloyu kıramadık. 20.
Oğuz yani.
Sonra bizim yol gösterdiğimiz arkadaşlar, bu hobiye yeni başlayan arkadaşlar 25'ler, 30'lar, 40'lar, 45'ler havalarda uçuştu. Bir bize nasip olmadı. Şöyle çok büyük bir kuzu. Ama olsun, her gün denizdeyiz, Allah'ın izniyle olacak yani.
Çok çok güzel bindi yani.
Mali, senle biz kaç tane kuzu tuttuk bu teknede? Son bir ayda 3 mü 4 mü?
3.
3. Sen bakarak kaç kilo diyorsun bu balığa?
Savaş balık geldi mi?
14 kilo.
Ah, senle tuttuğumuz en son 13 kilo.
12 kilo 700 gramdı.
Aynen. Ondan az mı dövüştü bu? O da iyi dövüşmüştü.
Savaş geldi galiba.
Ha?
Kaç metrede o? 20 metre.
Evet, az kaldı, az kaldı, görüyoruz.
Az kaldı.
Tamam.
Yazıyor artık.
Tamam, o zaman diyorum ki evet 14 kiloluk falan bir balık. Çünkü pes etti, gelmek üzere. Süreye bakarak öyle diyebilirim.
Şu an 7. dakikadasın.
Aynen. 7, bir de öncesinde balığın vurma anı var.
Dövüşmenin. Ki onu hesaplayıp söyledim.
Ha öyle mi? Evet. Ben dövüş süresine göre şey yapıyorum ya balığın kilosunu. 8 dakikada geliyorsa evet 14-15 kilo. Oh, kolum ağrıdı. Kolum ağrıdı resmen, biliyor musun? En son sana vereceğim Emre abi.
Tamam abi, sen balığı alacaksın.
Ben galsamasından tutuyorum.
Tamam.
Gördük balığı.
Ayna vermiş başkan.
Ayna verdi başkan.
Flexiyle köpek mi gezdiriyorsun? Ne yapıyorsun?
Bak senin düğümüne geldik.
Aynen. Geçişi anlamadım bile değil mi? Öyle pırt diye geçti.
Pırt diye. Girerken sıkıntı yok. Çıkarken sıkıntı. Oha, bayağı büyük balık ha. Bayağı büyük balık.
Buraya mı geleceğim?
Vallahi buraya gelmek istedi kendisi. Al abi.
Ver istersen.
Olay sende. <laughs> Tam tahmin ettiğimiz gibi 15 kiloluk falan bir balık. Aa, yutturmuşuz. Yanakta değilmiş. Bekledim ya birazcık.
Aynen.
Hoppa!
İşte bu be vallahi.
İşte bu. Oo!
Ben söyleyeyim en az 16 kiloluk bir balık.
Var.
Allah bereket versin. Süper be, süper arkadaşlar. Gördüğünüz gibi emek verdik. Yine nasibimizi aldık çok şükür. Aşağıda balıklar devam ediyor. Acaba diğerleri de böyle indirir indirmez vuracak mı bilmiyoruz ama biz yine bunu eşe dosta dağıtacağız. Hayır yapacağız. Bugün 3 kişiyiz, 3 balık hakkımız var. Dördüncü gelirse geri salacağız. Kilosuna bakmaksızın. Değil mi?
Aynen.
Çok güzel be. Nasıl görünüyor ışıkta Mali?
Çok güzel.
Bir şunu bir detay çekimi alabilir miyiz? Muhteşem değil mi? Harika. Ava devam diyoruz. Maşallah. Circle iğneyi bu sefer yutturmuş muyum ya?
Güzel yanağın içinde.
Biraz fazla şey yaptım.
Çok güzel oturmuş. Hayatta çıkmaz.
Bak ne dedim? Yanağının kenarına taktım demedim mi? Ben hissettim abi. Yanağının kenarına taktım.
Çok güzel.
Circle yine BKK 8-0 BKK bizim iğnelerimiz. Pardon bu 6-0, özür dilerim. Stoklarda maalesef kalmadı. Uf, şöyle bir kaldırıyorum. Hop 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 hop. İşte bu, işte bu. Harika. Oh.
Çok iyi be.
Süper. Ava devam. Arkadaşlar şimdi Emre abi indirecek. Güzel yağlı bir istavritimiz var. Tombul bir istavrit. Eti de yumuşacık. Bu değişik bir tür olabilir mi ya? İlk defa böyle istavrit görüyorum. Al abi. Yavaş yavaş indireceksin. Kalamasını kontrol ediyorum. Çok gevşek. Çok sıkı. Evet güzel. İndir abi yavaş yavaş. Hadi bismillah. İndiriyoruz aşağıya. Aşağıda birkaç balık duruyor hala. Biraz daha indir dur diyeceğim abi. Neredeyse suyuna girdin. Dipten şu an 15 metre yukarıdasın. Kanka dur ve balığı bekle şimdi. Dur. Arkadaşlar aşağısı Jurassic Park. Yeni bir trail taktık. Az önce bir istavritle denedik. Onu ne olduysa düşmüş. İstavritin eti yumuşak ki onu alamadık. Şimdi tekrar trale döndük. İndiriyorum. Birkaç tane tutuyorum elimde. Sonra Emre abiye veriyorum. Dipten 15 metre yukarıya kadar Furno TZ Touch 3 cihazımızda balıklar yazıyor. Abi hazır ol. Abi hazır ol. Arkadaşlar kaçırdık.
Balık duruyor mu?
Daha inerken bindi. Circle iğneyle kaçırdık bir tane maalesef. Şimdi hemen yeni bir yem takıp indiriyoruz.
Bu kadar basit taktık. İndiriyoruz. Bayağı büyüktü. Yani çok güzeldi. O arada kamerayı açamadık maalesef ama iyi balık. Bir tane balık geldi 80 metre derinlikte. Benim yemim inerken yukarı çıktı. Tuttum. Panik yaptı yaptı. Bastı. Kurtuldu ama şimdi alacağız Emre. Al sen de.
Şu an kaçıyor, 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 kaçıyor.
Üstünde üstünde alıyor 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 alıyor. Çıktı, çok güzel çıktı. Alacak onu.
Kaçıyor şu anda yem. Hissediyorum.
Evet evet evet. Şimdi alıyor bak. Seyret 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 seyret. Haydi oğlum. Üstünde şu an geri döndü. Almadı, geri döndü. Bekle. Bekle abi. Çok büyük 3 tane balık var aşağıda. Alıyoruz şu an. Hazır mısın?
İnşallah ben hazırım.
Aşağı indi. Oo, 6-7 tane kuzu oldu. Yeni bir meraya geldik arkadaşlar. Deminki balık mera 65 metreydi. Şuralarda bir yerde. Şimdi 82 metredeyiz. İndir abi biraz daha. Çok güzel balık var aşağıda. Ne panikle diyeyim, gördün mü?
Aynen hissettim.
Tamam, stop yeter abi. Bekle. Evet çıktı. Aldı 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 bak. Seyret seyret abi. Üstünde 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 alıyor şimdi.
Kaçıyor. Şu an oynuyor balık. Hissediyorum.
Bak yukarı kaldırdı. Yutturmaya pay olsun diye, değil mi?
Aynen.
Sıkıntı yok. Şöyle kolun uzunluğu yetiyor ona abi. Lokmalık çünkü.
Ben eşeğimi sağlam bağlayayım mı?
Yine almadı. Şimdi alacak ama.
Atımızı sağlam bağlayalım gerisi. Hadi ama. Tamam hadi aşağı in.
Evet. Evet aşağı indir. Böyle yatay tut, yatay tut. Her an alabilir. Yanımda 8-10 tane kuzu var şu an. Kopardı mı diyeceğim. Koparamaz.
Bu iş olmadı ki. Yerinden çıkmamıştır.
Hayret bir şey ya. Hayret bir şey.
Kaçışıyor.
Arkadaşlar bu ara balık çok nazlı. Abi şu an dipten 14-15 metre yukarıdasın. Balıklar baktı gitti. Hepsi aşağıda. En indir dibe. Taşa vur. Kaldır abi.
Hay hay.
Şöyle bir ses çıksın. Şöyle bir hayvanın dikkatini çeksin. Aşağı. Evet geliyor sana. Dur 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 dur. Yükseldi seninkine. Durdu. Ekrandan seyrediyorum burada. Senin yem yukarı doğru kaçmaya çalışıyor şu an. Doğru mu?
Evet var bir şeyler öyle.
Evet yemi boşladı değil mi? Yukarı doğru kaçıyor resmen. Dipten 10 metredesin. Bir tık daha indir abi. Yalnız aşağısı felaket taş. Stop.
Başın belada diyorsun.
Tamam tamam tamam. Çok büyük bir balık var altta.
Hadi ya. <laughs> Ortalığı karıştırma ya.
Kapkalın yazıyor.
Hadi be.
Kanamanın sesini daha iyi duyalım. Hidroforu kapattım.
Yemin hala oltada görüyorum ben senin yemini.
Hı hı.
Arkadaşlar balık bulucumuz efsane. Furuno TZ Touch 3. Şöyle aşağıya yazıyorum. Evet, çok uygun fiyatlı bir cihaz değil. Bir kahve aynası ile beraber 50 bin liralara falan denk geliyor ama resmen denizin altının röntgenini çekiyoruz. Balığın yemi hareketini, melek gözünün üstünde gezişini, yemin altında mı geziyor, üstünde mi geziyor? Bunu ben 150 metrede dahi gördüm. Şu kadarcık melek gözümü yazdırdım. Düşünün, şu kadarcık kurşunu yazan neleri yazmaz. O yüzden çok memnunuz yani. Bu arada şu yoruma da çok şey yapıyorum. Balık bulucu var tabii tutarsın. Arkadaşlar balık bulucu size balığı bulup gel abi gel balık burada demiyor. Siz balığı buluyorsunuz. Balığı bulursanız eğer teknenin altında balığı görmenizi sağlıyor. Bu balığı bulmak da yıllarca denizde olmak, taşları bilmek, araştırmak, tecrübe etmek. Senenin 250 günü minimum, hava müsaade ettiği zaman bazen 300 günü biz denizdeyiz. Çok büyük emek veriyoruz. O yüzden balık bulucuyla bir alakası yok yani. Biz zaten balık bulucu olmadığı zaman bile ya da bazen balık bulucuyu kapatıp meranın taşının üzerinde bekleyip balığın geçmesini bekliyoruz. Ama tabii balığı görmek bazen olduğu halde yemiyorsa sizin yem değiştirmenizi, lider misinanınızı inceltmenizi vesaire sağlıyor. Tabii ki çok önemli ama size balığı bulmuyor. Balığı balıkçı bulur. Arkadaşlar avımızı bitirdik. Güzel Setur Marina'mıza geldik. Teknemizi bağlayacağız birazdan. Balığı tartacağız. Tahmin yarışması yapacağız.
<laughs> Hadi bakalım.
Buradan sonra bakalım tatlıları kim ısmarlayacak. Kuzumuz burada yatıyor. Kuzu kuzu. Bayağı büyük bir balık. Bakalım en çok kim yaklaşacak? Şimdi balığımızı tartacağız. Tahmin alacağız. Aslında bayağı bir içinden pislik aktı. Bir yarım kilo falan bir eksildi. Rahat.
Kesin. <laughs>
Ama olsun. Tahmin edelim abi. Ne diyorsun sen bu balığa?
Rekoru geçmedik herhalde. Benim kendi seninle tuttuğumuzu 16 düz diyorum ya.
Yok, geçemedik onu. 16 düz. Sen ne diyorsun Mali?
Ben 14 diyorum.
Sen 14 diyorsun. Ben de ortayı söyleyeyim, 15 diyeyim. En çok kim yaklaşacaksa. Hiç strateji yapmıyorum şu an. En uzak yaklaşan tatlı ısmarlar buradan sonra.
Tatlı mı alıyor? Tatlı ısmarlıyor.
Benim en uzak yaklaşma ihtimalim yok değil mi? Evet bak, doğru taktiği yapmışım ben aslında. Evet. Vay.
10 kaç?
14 kilo 270 gram. Emre abi en uzak sen.
Efendim?
Kartınız yanlış kardeşim.
Dediğim gibi aslında içinden akanlarla beraber 15 de Mali kazandı. Sen kaybettin. Buradan sonra bir tatlı ısmarlıyorum bize.
İyi hadi bak.
Balığı da arkadaşlar dilimleyeceğiz. Bölüşeceğiz. 3'e böleceğiz balığı. Ondan sonra ben zaten 1-2 pişirimlik alırım. Gerisini dağıtacağım eşe dosta. En kötü gününüz böyle olsun diyelim. Arkadaşlar lütfen videoyu beğendiyseniz like atın. Kanala da destek olmak için abone olmayı unutmayın. Çok yemimiz var. Sonraki günlere ayırdık yemlerimizi. Çünkü katliam yapmayalım dedik. İndirdik bu balıktan sonra yemedi. Yer değiştirdik. Bir daha indirdik. Kaçırdık. Ondan sonra da çok durmadık. Oltanızdan nasipleriniz eksik olmasın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.
Otel.com.